Evet, videomuzun ikinci kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Frequency adverb, sıklık zarfları. Yaptığımız eylemlerin ne sıklıkla yapıldığını belirtmek için bu zarfları kullanırız. Always her zaman, usually, generally genellikle, often sık sık, sometimes bazen, rarely, seldom nadiren, never asla. Linking words, bağlaçlar. After ne demekti? Sonra, bir şeyden sonra. I play football after school. Ben okuldan sonra futbol oynarım. After I have breakfast, I brush my teeth. Ben kahvaltı yaptıktan sonra dişlerimi fırçalarım. Before neydi? Önce, bir şeyden önce. Before he goes to bed, he brushes his teeth. O yatağa gitmeden önce dişlerini fırçalar. I do my homework before my online classes. Ben canlı derslerimden önce ödevlerimi yaparım. Not: After ve before kendilerinden sonraki cümleyi etkilerler. Çevirirken after before'lu cümleden başlanır. Until, e kadar. You can listen music until the battery of phone ends. Telefonun pili bitene kadar müzik dinleyebilirsiniz. Jane watches TV series until 11 p.m. Jane akşam 11'e kadar televizyon dizisi izler. When, dığında, dığı zaman. When I play football, I hurt my knee. Ben futbol oynadığım zaman dizimi incitirim. When it rains heavily, all the streets get muddy. Yağmur şiddetli yağdığında bütün sokaklar çamurla kaplanır. And, ve anlamına gelir. İki benzer fikri sıralı eylemleri birbirine bağlar. I like apple and orange. Ben elmayı ve portakalı severim. But, ama anlamına gelir. İki zıt fikri birbirine bağlar. Cümlelerden biri olumlu, diğeri olumsuzdur. I can play football, but I can't play basketball. Ben futbol oynayabilirim ama basketbol oynayamam. Or, veya anlamına gelir. İki farklı fikri seçenek olarak sunar. I will go to cinema or theater. Ben ya sinemaya ya da tiyatroya gideceğim. So, bu yüzden. Sebep sonuç ilişkisi belirtirken kullanılır. Sam went to Paris, so he didn't come to my birthday. Diyor ki Sam Paris'e gitti. Bu yüzden o benim doğum günüme gelemedi. Şimdi bu üniteyle ilgili sorular çözelim beraber. Böyle tatlı bir yarışma tarzı bir şey yapmışlar ki milyoner olmak ister gibi. Başlayalım. What's the meaning of this symbol? Bu neydi? Kopyalamaktı değil mi? Cevabımız C olacak.
Hatta sonrakinde de hemen bize cevabı gösteriyor. Doğru. 500 kazandık. Oh no, I can't believe it. I can't blah blah my account. My password is incorrect. Which is suitable for the blank. Diyor ki, aa hayır diyor, inanamıyorum diyor. Ben diyor hesabıma ne olur? Erişemiyorum olur değil mi? Access. My password is incorrect diyor ki benim pasaportum yani pasaport değil de pardon şifrem yanlış diyor. O yüzden cevabımız ne olacak? A olacak. Evet. 1000 dolar kazandık. We shouldn't blah blah to be safe while using the internet. Biz interneti kullanırken güvenlik için ne yapmamalıyız? Pay attention to the etiquette. Visit on the safe side. Accept unknown people's friend requests. Diyor ki tanımadığımız insanların arkadaşlık isteklerini kabul etmemeliyiz. Evet, cevabımız Diyarbakır. Evet. 2000 dolar kazandık. He blah blah he can't stop surfing the net. He is always online. Diyor ki o internette takılmaya duramıyor. Yani o her zaman online. O zaman o nasıl biridir? He is an internet addict. İnternet bağımlısıdır. Cevabımız Bursa olacak. Evet. 3000 dolar kazandık. Yukarıda bir konuşma var. Which is suitable for the blank? Hangisi boşluğa uygundur diyor. I want to upload these photos to my account. Diyor ki ben bu fotoğrafları hesabıma yüklemek istiyorum. But I don't know how to do it. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Can you help me? Yardım eder misin bana? Diyor ki evet tamam diyor. First of all, ilk olarak ne yaparsın? Check your emails, phone the Click the browse button. Göz at butonunu tıklarsın. Cevabımız Adana olacak. Evet. 5000 dolar kazandık. I share wonderful nature photos on my social media account. Diyor ki ben diyor sosyal medya hesabıma harika doğa fotoğrafları yüklerim. Sen diyor ne yapabilirsin? Beni bir şey yapabilirsin ve fotoğraflarıma yorum yapabilirsin. Beni takip edersin deriz değil mi? Cevabımız Bursa olacak. Follow, takip etmek. Evet. 7000 dolar.
Suggest something for this problem. Diyor ki bu probleme bir şey öner diyor. There is something wrong with my connection. Diyor ki bağlantımla ilgili bir sorun var. Ne yapabilirsin? A'da ne diyor? You can restart your computer or check your modem. Diyor ki bilgisayarını tekrardan başlatabilirsin ya da internetini hani kontrol edebilirsin. Evet. Cevabımız budur. Bağlantıyla ilgili diyoruz. Adana. Evet. 10 bin dolar kazandık. Which blah blah do you use to search for information? Sen bir bilgiyi araştırmak için ne kullanırsın? Search engine değil mi? Arama motoru kullanırsın. Cevap Diyarbakır. 20 bin dolar kazandık. Which one is true according to the text? Diyor ki hangisi doğrudur tekste göre? Hi, I am Furkan. I have a mobile phone and a laptop. I am interested in internet. I am reading a book called How to Make Mobile Applications. I use the internet to learn coding skills because I want to make mobile applications. It's my hobby and I like it. İnternet telefon uygulamaları yapmak istiyormuş. Bu onun hobisiymiş ve onu seviyormuş. Kodlama teknikleri öğrenmek istiyormuş. Nasıl telefon uygulamaları yapılır? Which one is true according to text? Furkan is addicted internet. Furkan likes He likes making applications. O uygulama yapmayı sever diyor. Cevabımız bu olacak. Evet, 30 bin dolar kazandık. Which option is true according to the information above? Şimdi how do teenagers use the internet most? Gençler internet nasıl kullanıyor? %25'i ödev yapıyor. %30'u oyun oynuyor. %20'si müzik dinliyor. %25'i de sosyal medya kullanıyor. Şimdi A'da diyor ki bize doğru olanı soruyor. A'da diyor ki they never listen to online music. Müzik dinlemezler diyor. Hayır, dinlerler. They are addicted to internet. İnternete bağımlılar diyor. Evet. More than %30 of teenagers search for their homework. Diyor ki %30'dan fazlası ödev yapmak için kullanıyor. Hayır, %25'i. They don't read news on the internet. İnternetten haber okumuyorlar diyor. Evet, internetten haber okumuyorlar. Cevap Diyarbakır.
Diğer sorularımız için videomuzun vakti kalmadı. Kapatmak zorundayım arkadaşlar. Siz de kitaplarınızdan bu üniteyle ilgili soruları çözün. Çözemediklerinizi bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videomuz 10 dakikayla sınırlı. 9.30 oldu.